Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben poğaça yapıyorum. Dereotlu kabartma tozuyla. Malzemelerini sayıyorum. Böyle bir su bardağı yoğurdum var. Arkadaşlarım, böyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Böyle 50 gram tereyağım var. Erittim onu. Dolaptan çıkartmayı unutmuştum o yüzden. Bir tane yumurtamın akı var. Beyaz sarısını üzerine vuracağım arkadaşlar. Yeterince tuzumu koyuyorum. Arkadaşlar, tuzu çok koymayalım. Yoğurt olduğu için tuzu biraz kaldırmıyor. Kabartma tozumu döküyorum. 2 tane kabartma tozu döküyorum. Arkadaşlar, bunu güzelce karıyor. Birbirine alacak şekilde. Arkadaşlarım, desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle izlediğinizde bir beğeni, bir yorum benim için çok önemli arkadaşlarım. Beğenip de geçmedi. Buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz bana çok güzel destek oldunuz. Çok güzel takipçilerim var böyle kanalım. Tamam, hiçbir şey yapamadım ama başladım başlayalı beni takip eden 2 senedir aynı böyle takipçilerim var. Beni çok mutlu ediyorlar. Allah razı olsun hepinizden. Arkadaşlar, dereotumu da döküyorum. Bir yarım demet dereotumu ince ince kıydım. Evet arkadaşlar, unumu elemiştim. Unumu da döküyorum. Ne kuru bir hamur olacak ne yumuşak, alabildiği kadar un koyacağım arkadaşlar. 3 bardak kadar koydum ama hep birden dökmüyorum. Alabildiği kadar unumu koyacağım. Evet arkadaşlarım, hamurumu yoğurdum. Klasik poğaça hamuru.
Arkadaşlar, şimdi ben bunun üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika bir dinlendireceğim hamuru. Hamur dinlendi mi daha güzel oluyor. Kabartma tozlu ama dinlendi mi daha iyi. Ha, dinlenmese de olur yani. Hani dinlendirmeyebilirsiniz aceleniz varsa ama böyle dinlendiği zaman daha da güzel oluyor arkadaşlarım. Üzerini kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakika dinlendirdim hamurumu. Alıyorum. Evet arkadaşlar, bezelerimi ayırırım. Evet arkadaşlar, bezelerimi toparlıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini hazırladım. Çökelemin içine azıcık da kaşar rendeledim arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtasını sürüyorum üzerine. Evet arkadaşlar, poğaçalarımın yumurtasını sürdüm. Şimdi 170 derecede alt üstü kızarana kadar pişireceğim arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, poğaçalarım pişti. Servise hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Afiyetler olsun. Arkadaşlarım, şöyle oldu. Göstermek istiyorum yakından. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.